Tohum nasıl ekilir adlı çalışmamızda.
Ha gel o şeyi baban gelsin de öyle göstereyim sana.
Ne?
O mobilyalar.
<coughs> Ay kız, aldın hangi biberi yapacaksın anne? Ha şunu mu? Evet.
Salata yapıyorum, biber değil.
Biber yapmayacağım mı? Bakın arkadaşlar canım.
Biber yok.
Bunun da tohumunu kullanacağız. Ay, bunun da şimdi ekeceğiz. Bunu da ekeceğiz. Hani böyle küçük acur küçük küçük olan hıyarlar var ya, bu neydi? Bakın bunlar fideler. Allah'ım ne kadar güzeller. Oh, bir sürü. Bu da bahçemiz. Bahçelerde kereviz. Biz kereviz yemez. Evet, böyle toprağımızı alıyoruz. Böyle elinizde varsa işte ne bileyim şey de olabilir. Büyük varil bidonları olabilir. Yarıya kesmiş olabilirsiniz. Ne bileyim 5 litrelik su şişeleri olabilir. Yarıya kesmiş olabilirsiniz. Biz bunları satacağımız için büyüğüne yaptık. Büyük yaptık yani. Siz küçüklere de yapabilirsiniz. Böyle toprağı güzelce yaydırıyorsunuz. Al anneciğim tohumu. Evet. Evet. Bu da itimiz. Evet. Ne yapıyorsun şimdi anne? Aha. Lan tohum pembe mi ya? Ne biçim lan öyle? Pembe mi oluyor bu?
İlaç atmışlar.
Ay şerefsizler.
Şey olmasın.
İlaçlı ha.
Mis gitmesin içine.
Şimdi bunu böyle seriyorsun. Dağıtıyorsun her yere. Vay be, ilaçlı ha. Niye ilaç koyuyorlar? Şerolar. Seriyorsunuz böyle güzelce bak. Her yere dip dibe olmayacak şekilde. Değil mi anne? Bak.
Evet, aslında bir kasa daha lazım.
Kasadan mı lazım?
Evet.
Plastik kasa getirin. Bunun içinde kalmamış.
Ama karnım doydu benim.
Tamam, bitir onu.
Onu bitir ama.
Ben gerçekten doydum.
Evet. Tamam bitir onu, bir şey olmaz. Git Alex'e ver.
Karnım ağrıyor.
Tamam git Alex'e ver, yürü.
Zaten Alex'e yaptı vermek için.
Aynen. Azıcık daha ısır birkaç tane öyle ver. Isır birkaç tane daha. Bu da bizim sarı tosbağa. Ha ha. Tosbağacığım. Tosbağa. Hadi Alex'in yanına. Alex'in yanına gidiyor. Anam.
Yeter bak.
Böyle serdin mi? Sözüm ona şey ekmeğe videosu ama her şey var içinde. Bunu böyle yaydırdık. Ne, kalanını geri mi koydun? Tamam. Şimdi. Anacığım.
Vallahi yedi.
Yedi mi? Yer o.
Yedi ben.
Seni bile yer vallahi. Dur. Dur. Babaannenin önünden çekil önüne. Engel olma.
Ama tohum pembe mi olur ya?
Evet, pembe olmaz, ilaçlamışlar öyle dedi babaanne. Kaç. Kaç. Şimdi üstüne böyle toprağa çok ağırlık verdirmeden dağıttıra dağıttıra atıyoruz. Değil mi anne? Doğru söylüyorum.
Evet.
Evet, böyle döküyoruz. Tohumlar hafiften kapanacak şekilde.
Oralarda da var.
Çok üstüne ağırlık vermeyecek şekilde. Tohumların üstü kapanacak şekilde. Şu anda şu boş olan gözüken yerlere şimdi kapatacak annem.
Oralarda da var.
Şöyle gözüküyor zaten tohumlar. Şu köşede var. Evet. Tamam, bitti. Ay, şurada da var, açıkta kaldı şu. Bu şekilde üstünü kapatıyoruz. Ben olsam işte sazan gibi parmakla tek aç dik yapardım. <laughs> Öyle de oluyor mu anne?
Tek tek uğraşacağım öyle.
Öyle de olur yani olsa.
Islayacağız şimdi onu. Şurada bakalım.
Şimdi buna can suyu mu vereceğiz?
Evet. Çıkması için.
Ama üstüne hayvan gibi şapırdatmayacağız değil mi? Dağıttıra dağıttıra vereceğiz suyu.
Yok ya.
Evet, üstüne elimizde damlama damlama yağmurlama şekliyle bunu böyle su veriyoruz.
Eline şey yaparsa.
Sonra bir daha artık her gün sulayacağız değil mi? Her gün suluyoruz. Güneş böyle yakıcı güneşin olmadığı zaman sabah ya da akşam. Evet, izlediğiniz için teşekkürler. Teşekkür ederiz değil mi fıstığım?
Evet.
Vay.